Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yedinci sınıflar hakkında konuşacağız. Evet, yedinci sınıflar hakkında. Arkadaşlar yedinci sınıflı e, sınıflar. Ben zaten yedinci sınıfı daha yeni bitirdim. sekizinci sınıfa geçeceğim. TEOG var. E, çalışmam gerekiyor. O yüzden videoları daha az koymam gerekiyor. Yani haftada bir tane video koyabilirim. Her gün koyamayabilirim, onu da söyleyeyim. yedinci sınıf arkadaşlar şu şekilde. Yani ben yedinci sınıfta iyi bir başarı, hani iyi bir şey çıkarırım diye düşünüyordum. yedinci sınıfta çok iyi çıkarmadım. Aslında iyi olduğu da söylenebilir, kötü olduğu da söylenebilir. Benim normalde ortalamam e, doksan altı falan, doksan altı buçuk falandı. Ama şimdi e, doksan iki veya doksan üçe indi. Yani bu kötü bir şey. doksan beşin altında olmaması gerekiyor normalde notlarınızın. Benim ortalamam doksan iki virgül bilmem ne bilmem ne oldu. E, bu benim için kötü sayılır. Çünkü benim hedefim yüksek. E, yani o yüzden yedinci sınıftan çok iyi bir e, başarı çıkaramadım diyebilirim. Allah. Adım diyebilirim. Allah.
Adım diyebilirim. Allah.
Niye böyle vurduysam. <clears throat> Neyse arkadaşlar işte e, bu şekilde. yedinci sınıfta matematikte çok zorlanıyorsunuz. O yüzden matematiğe çalışın derim. Ben bu sene fazla çalışmadım. O yüzden de biraz kötü aldığım söylenebilir. yedinci sınıfta e, feniz, benim fenim yüksek. Çünkü fen kolaydı, çok kolaydı. Ve bizim öğretmen çok iyiydi. <laughs> Ve kolay soruyordu. Bizim matematik öğretmenimiz biraz zor soruyordu. Veya bilmiyorum, ben çalışmıyordum. Bilmiyorum. Ama yine de e, iyi notlar alıyordum. İyi notlar aldım söylenebilir. Neyse bu şekilde. Ee, evet arkadaşlar, yani yedinci sınıfta dikkat etmeniz gereken iki üç tane ders var. Matematik, başka da bir şey değil bence. Türkçe çok kolay. Aynı şeyler. Fen de kolay. Yani fen de altıncı sınıfta gördüklerinizi biraz daha ayrıntılı işliyorsunuz. Ee, yani o da çok kolay. beşinci sınıf, beşinci sınıf, nerede o da, o nereden çıktı la? beşinci sınıf değil. Ee, neydi? Müzik dersi falan onlar çok kolay. Ee, zaten geç onlar. Beden eğitimi. Yüzden aşağı alan varsa söylesin yani. Video yorumlara yazsın yani. Hiç güzel bir şey değil. Beden eğitiminden. Başka ne var? Ee, başka da bir ders yok herhalde. Yani bunları yaptıktan sonra zaten çok kolay oluyor. Zaten matematiğe çalışmanız yeterli. Diğer dersler çok kolay. Yani kendiliğinden geliyor zaten başarı. O yüzden ama yine de siz e, bütün derslere çalışın. yedinci sınıf yani birazcık zorlayabilir size. Yani bu, e, bu videoyu çekmek istedim sizlere. Hani hoşunuza gider diye veya bilgilendirme amaçlı, hani sizi bilgilendirmek amaçlı çektim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok sizleri çok seviyorum. Bay bay.